Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki Python programlama dersimizin e, dersimizde e, listeleri yani lists e, göreceğiz. Listeleri işleme e, listeleri görmemizin nedeni biz e, önümüzdeki hafta e, loop yani e, döngü döngüyü göreceğiz. O yüzden e, döngü görmeden önce e, Python'daki koleksiyonlar yani collections dediğimiz e, onları göreceğiz. Tabi dört tane, yanılmıyorsam şuradan hemen göstereyim. Evet, Python'da arkadaşlar dört tane koleksiyon var. Koleksiyon tipi var diyelim. Yani e, Python'da arrays, array yok ama e, dört farklı kolek, e, koleksiyon var. Bunlardan birincisi list, ikincisi tuple, üçüncüsü set ve sonuncusu da dictionary. Biz listeyle yani list ile başlayacağız. Bu haftaki konumuz list. <clears throat> Bundan önce size iki tane önemli web sayfası, daha önce derste de söylemiştim zaten ama tekrar bu videoda da belirtmek istiyorum. İki website e, tavsiyem var. Birincisi e, programlama, her türlü programlama programlamayı öğrenebileceğiniz e, çok güzel bir site. E, w three schools nokta com. Buradan e, buradan görece, görebileceğiniz gibi birçok çeşitli programlama dilleri var. Buradan rahatlıkla e, öğrenebilirsiniz. Bu site çok faydalı bir site. Kesinlikle tavsiye ediyorum. E, programlamaya başladıktan sonra da program yazmaya başladıktan sonra karşılaşabileceğiniz e, problemleri ya da programlamada hataları giderebilmek için e, faydalanabileceğiniz ikinci site Stack Overflow. Burada da bir hesap açıp yine e, buradan e, karşılaştığınız problemi koduyla beraber e, yazıp buna e, diğer programcıların e, size yardımcı olduğu bir e, web sitesi. Yine çok faydalı bir site arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum bu iki siteyi. Programcıların e, olmazsa olmaz dediği bir site bu. Stack Overflow. Evet, biz Python'da e, listelerle başlayalım. Nedir liste? Liste adı üstünde bir liste. Yani e, yazarken arkadaşlar, oluştururken listeyi önce ne yapıyoruz? Bir tane değişken atıyoruz, isim veriyoruz. Burada örnek mylist demişiz. Sonra e, köşeli parantez açıyoruz. İçine e, string, e, integer yani tam sayı e, veya Şurada vardı. Başka ne ekleyebiliriz? Boolean olabilir. Evet, bakın boolean, integer veya e, stringslerden oluşan bir liste oluşturabilirsiniz. Bu örneğimizde sadece stringlerden oluşuyor ama kesinlikle karışık bir şekilde, yani string olur, ikincisi elemanı e, tam sayı olur, üçüncü elemanı boolean olur. Bunlar kesinlikle karışık bir şekilde de listeleri oluşturabilirsiniz. Evet. Listemiz nasıl oluşturuyoruz dedik. Değişkene veriyoruz. Sonra köşeli parantez oluştur, oluşturup içine e, string ise köşeli e, çift tırnak içine yazıyoruz. Tam sayı veya boolean ise köşe, e, çift tırnak kullanmıyoruz. Sonra her bir eleman arasına ne yapıyoruz? Virgül koyup köşeli parantezi kapatıyoruz. Bu şekilde stringimizi, şey özür dilerim, listemizi oluşturuyoruz. Yine liste elemanları arkadaşlar kesinlikle sıralı elemanlardır. Bakın burada söylüyor zaten. E, ordered diyor, sıralı. Yani burada bir indeks numarası veriliyor her bir elemana. Burada örnekte üç elemanlı bir indeks, üç elemanlı bir liste görüyoruz. Birinci elemanın indeks numarası sıfır. İkincisi bir. Üçüncüsü iki. Yani sıfırdan başlıyor arkadaşlar, tamam mı? sıfır, bir, iki, üç diye böyle bu şekilde gidiyor. Evet. Ee, in, listeler yine e, aynı eleman birden fazla defa tekrarlanabilir aynı liste içinde. Mesela örnek burada Apple sıfırıncı indekste gördüğünüz gibi Apple yine tekrar o burada da yer alabilmiş. Yani listede birden fazla aynı elemanı kullanabiliyoruz. Yer verebiliyoruz. E, listenin uzunluğunu da len function, daha önce görmüştük bu fo- e, fonksiyonu. E, len function'ını biz listenin uzunluğunu ne yapıyoruz? Ölçüyoruz. Mesela burada len print fonksiyonun içine len fonksiyonu, len fonksiyonun parantezin içine de this list, yani bu listenin adını yazdığımızda ne yapacak? Bu listenin e, uzunluğunu ölçeceğiz. Bunun uzunluğu üç. Çünkü kaç tane elemanı var? bir, iki, üç tane. <clears throat> Evet, biraz önce söylediğim gibi list e, elemanlarının veri tipleri farklı olabiliyordu. Yani string, tam sayı ve boolean. Yani hepsi aynı şekilde de olabilir. Karışık bir şekilde de, burada olduğu gibi karışık şekilde de olabilir liste elemanlarımız.
Listemizin tipini nasıl öğreniyoruz? Bunu da yine daha önceki derslerimizde göstermiştim ben size. Type fonksiyonunu kullanıyoruz. Type yazıp parantez içinde listemizin adını yazdığımızda bunun class list olarak gösteriyor. Bakın burada deneyelim. Bakın class list, yani bunun veri tipi list, yani liste diye gösteriyor arkadaşlar. Evet. <clears throat> Gelelim listenin elemanlarına nasıl erişim yapıyoruz, sağlıyoruz. Ee, yine burada bir tane list, listemizi oluşturmuşuz. Bakın this list üç elemanlı. Buradan biz hangisine erişmek istiyorsak köşeli parantezin içine onun indeks numarasını yazıyoruz. This list köşeli parantez bir. Buradan o zaman hangisini oluşuyoruz? Hatırlayın, indeks sıfır ile başlıyordu. sıfır, bir, iki. O zaman burada print dediğimiz için ne yazacak? Hemen test edelim. Banana. Çünkü indeks numarası bir olan banana burada. Tersinden e, işleyecek olursak, yani e, indeks normalde sıfır, bir, iki diye bu soldan sağa doğru gidiyor ama listenin sonundan başına doğru gidecek olursak indeks numaraları eksi bir ile sonundaki listenin en sonuncusunun indeks numarası eksi birdir. Daha sonra eksi iki, eksi üç diye bu şekilde geriye doğru gidiyor. Bakın buradan biz yine eksi bir this list köşeli parantez içinde eksi bir yazarsak listenin sonuncu elemanına ulaşmış olacağız. Yani cherry. Bakın cherry. Cherry'yi yazdırmış olduk. Aynı şekilde sadece bir elemana değil de bir e, aralıktaki elemanlara ulaşmak istersek, erişim sağlamak istersek bu şekilde de iki noktayı kullanıyoruz. İki noktanın soluna başlangıç indeks numarası, iki noktanın sağına da bitiş indeks numarasını yazıyoruz. Örnek, yukarıdaki bu listede print this list köşeli parantez ikiden beşe kadar. iki dediğimiz neydi? Unutmayın, sıfırla başlıyor. sıfır, bir, iki. Yani cherry'den başlıyor ve bu dahil. Cherry yazacak, orange yazacak, üç, dört ve beş. Ama beş arkadaşlar dahil değil, hariç. Yani burada beş yazdığı zaman bu beşi almıyor, almayacağız. O zaman sıfır, bir, iki yani cherry, orange ve kiwi'yi yazdıracağız. Bakın cherry, orange ve kiwi.
Evet. İki noktanın başını boş bıraktığımız zaman, eğer başını boş bırak, bırakırsak listenin en başından e, verilen indeks numarasına kadar. Ama unutmayın, yine burada dört diyor. Dördüncüsü hariç olacak. Yani sıfır, bir, iki, üç, dört. Kiwi yazdırmayacağız. Yani kiwi yazılmayacak. Apple, banana, cherry, orange yazacak. Bakın, apple, banana, cherry, orange. Ee, peki listenin bu iki noktadan sonraki kısmı boş bırakırsak bu, saf, bu sefer de iki, buradan başlayıp başlangıçtan indeks numarasından başlayıp listenin sonuna kadar olanı yazdıracak. iki, sıfır, bir, iki cherry oluyor. Cherry dahil olduğu için, çünkü ilkinde dahil de unutmayın. Cherry, orange, kiwi, melon ve mango'yu yazdırmış olacağız. Bakın, sonuna kadar yazdırdık. Yine aynı şekilde range of negative indexes dediğimiz e, eğer indeks numarası negatif verilmişse bakın başlangıç eksi dört, yani unutmayın sonuncusu eksi birdi. Eksi iki, eksi üç, eksi dört. O zaman orange ile başlayacak ve dahil bu numara, bu indeks dahildi. O zaman orange'ı yazdıracağız. Nereye kadar? Eksi bire kadar. Yani sonuncusuna kadar ama sonuncusu bu yazı dahil değildi, unutmayın. O zaman orange, kiwi, melon yazılacak. Orange, kiwi, melon. Peki e, herhangi bir indeksin e, indeks elemanının o indekste olup olmadığını nasıl test edebiliriz? Mesela burada örnek this list apple, banana, cherry diye bir listemiz var. If else ile ne yapıyoruz? Bunu kontrol ediyoruz. If aramak istediğimiz eleman burada apple demişiz örnek. Apple bu listede var mı diye. If apple in this list, yani apple bu listede varsa neyi yazdırın diyoruz? Print yes, apple is in the fruits list. Çünkü apple burada olduğuna göre o zaman bu condition doğru demektir. Yani bunu yazdıracağız. Bakın, yes, apple is in the fruit list. Çünkü apple listenin içinde mevcut. Ama apple yerine başka bir şey yazdırsaydık o zaman ne olacaktı? Listede ol, olmadığı için, bu condition tutmadığı için bu hiçbir şey yazdırılmayacaktı.
Gelelim e, listenin elemanlarının nasıl değiştirebiliriz? Yine örnek bir tane this list diye bir üç elemanlı bir liste verilmiş. Burada hatırlayın, liste yeni liste elemanı blackcurrant, bu nereye atanıyor? Hatırlayın, şu eşittir atama operatörüydü. Bu elemanı buradaki listenin bir nolu elemanı ile değiştir. Yani bunu atıyoruz. Değiştiriyoruz. sıfır, bir, iki diye gittiği için o zaman bir banana oluyor. Yani banananın yerine ne yapıyoruz? Yeni değeri atıyoruz. Tekrar bu listeyi, this listi tekrar yazdırdığımızda apple banana yerine bu olacak. Blackcurrant, apple, blackcurrant, cherry diye çıkacak. Bakın, apple, blackcurrant, cherry. Değiştirmiş olduk. Birinci elemanı değiştirmiş olduk burada. Tek bir değer değil de belli bir aralıktaki elemanları nasıl değiştiririz? Listenin elemanlarını nasıl değiştiririz? O zaman da aralık iki noktayla aralık bir değer vereceğiz. Yine this list diye üç altı elemanlı bir liste oluşturulmuş. Bu sefer iki tane değer var. Liste elemanı var. Blackcurrant ile watermelon. Bunları nereye atacağız? Bakın, listenin birinci indeks nolu bir olandan üçe kadar. sıfır, bir yani banana iki, cherry üç zaten dahil olmuyordu, hatırlayın. Üçüncüsü zaten saymıyorduk. Yani banana ile cherry. Banana ve cherry yerine blackcurrant ve watermelon gelecek. O zaman yeni listemiz apple, blackcurrant, watermelon, orange, kiwi, mango olacak. Bakın, apple, blackcurrant, watermelon, orange, kiwi, mango oldu. <clears throat> Peki e, <clears throat> verdiğimiz aralıktan daha fazla bir değer olursa ne yapmış olacağız? Yine örnek burada üç elemanlı bir listemiz var. This list. İki tane yine liste elemanı var. Yeni liste elemanı eklemek istediğimiz blackcurrant ve watermelon diye iki tane. Ama bunları nereye yerleştireceğiz? Bakın, this list'in bir nolu indeks numarası birden sıfır, bir yani banana iki, ikiye kadar diyor bakın burada ama iki dahil olmuyor hiçbir zaman, unutmayın. O zaman ne yapacağız? Ne olacak burada? Bir tane yer var. İki tane neyimiz var? Değerimiz var. Elemanımız var. Bir tane yer olduğu için, iki tane yerine bir tane olduğu için apple, blackcurrant, watermelon, cherry diye Bakın apple, blackcurrant, watermelon, cherry diye yeni listemiz oluşmuş oluyor. Peki bu da şunun tam tersi. Üsttekinin tam tersi. Yani e, atamak istediğimiz, değiştirmek istediğimiz ya da e, liste elemanı bir tane ama atamak istediğimiz yer fazla bu sefer. Bakın eleman bir tane ama atamak iste değiştirmek istediğimiz list e, indeks numaraları birden üçe kadar. Bakın sıfır, bir, iki. Yani bir ve iki. Banana ve cherry'yi biz watermelon'la ne yapmak istiyoruz? Değiştirmek istiyoruz. O zaman yeni oluş yeni oluşan e, listemiz sadece apple ve watermelon olacak. Neden? Çünkü banana ve cherry'nin yerine sadece tek eleman atamış oluyoruz. Bakın apple ve watermelon. <clears throat> Evet. Şimdi e, yeni listeye eleman atacağımız zaman kullanabileceğimiz bir tane metot var arkadaşlar. O da insert fonksiyonu. Yani metodun fonksiyonu. Bakın zaten parantezde bittiği zaman hatırlayın fonksiyondu bu. Insert fonksiyonu biz kullanıyoruz. Örnek yapalım bir tane. Yine this list diye bir tane üç elemanlı bir listemiz burada. Ne yapıyoruz? Watermelon elemanını yeni bir tane listeye yeni bir eleman ekleyeceğiz. Ama nereye ekleyeceğiz? ikiye. Yani indeks numarası iki. İndeks her zaman sıfırdan başlardı. sıfır, bir, iki. Yani buraya. O zaman buraya cherry yerine watermelon gelecek ama cherry bir sağa kayacak arkadaşlar. Yani ikiden üçe gelecek cherry. Nasıl olacak yeni listemiz o zaman? Eleman sayısı artıyor yani. Apple, banana, watermelon burada cherry'nin yerine geliyor. Apple, banana, watermelon, cherry bir sonraya kayıyor. Sonuncusu da cherry olup dört elemanlı bir listemiz oluyor. Bakın apple, banana, watermelon, cherry. Çünkü listeye yeni bir eleman ekliyoruz burada. Yani değişim yapmıyoruz. <clears throat> Ee, yine farklı bir e, yöntem append e, fonksiyonu metodu. Aynı şekilde bakın bir tane listemiz var. üç elemanlı apple, banana, cherry. Listenin elemanları. Ne yapıyoruz? This list nokta append fonksiyonunu kullanıyoruz ve bu fonksiyonun içine de eklemek istediğimiz Eklemek istediğimiz e, liste elemanını yazıyoruz. Orange. Bu şekilde append yapmış oluyoruz. Burada da e, append yaptığımız zaman bunu unutmayın, listenin sonuna ekliyor, eklemiş oluyoruz. Yani yeni listemiz yaz, yeni listeyi yazdırdığımız zaman elemanları ne olacak? Apple, banana, cherry, orange. Apple, banana, cherry, orange. <clears throat> Eğer <clears throat> insert metoduyla belli bir, yani spesifik bir indeks numarasına e, şey ekleyeceğimiz zaman, eleman ekleyeceğimiz zaman da ne yapıyoruz? This list nokta insert fonksiyonunu yazıyoruz. Parantez içinde ilki alacağı ilk parametre nedir? İndeksin numarası, hangi numaraya e, eklemek istiyorsak. İkinci parametre ise ekleyecek olduğumuz elemanın adı. O zaman sıfır, bir, yani buraya ekleyeceğiz orange'ı. Apple, orange, banana, cherry olacak. Apple, orange, banana, cherry. Gördüğünüz gibi üçtü dört oluyor her zaman. Çünkü ekleme yapıyoruz burada. Evet. Extend list. Burada da extend fonksiyonunu kullanıyoruz. Metodunu kullanıyoruz. Burada extend dediğimiz zaman bir list, iki tane liste olmak zorunda. İki listeyi birbirine eklemiş oluyoruz. Bakın burada bir tane this list adında bir listemiz var. Bir de ikinci listemiz var. Tropical diye. İki, ikinci listemiz de bu. Mango, pineapple, papaya. Biz ikinciyi birinci listemize, birinci listemizin sonuna eklemek istiyorsak ne yapıyoruz o zaman? This list diyoruz. Nokta extend yazıyoruz fonksiyonunu. Parantez içine de bu eklemek istediğimiz ikinci listenin adını yazıyoruz. Burada örnekte tropical. Ve bu listeyi, yeni liste, yani ilk listeyi this liste yazdırdığımız zaman ne olacak? Apple, banana, cherry, bunlar şunlar sonuna gelecek. Mango, pineapple ve papaya. Bak, apple, banana, cherry, mango, pineapple, papaya. Yine e, aynı şekilde biz e, illaki list olmak zorunda değil. Dersin başında hatırlarsanız list bu Python'daki koleksiyonlardan biri, önemli, en önemlilerinden bir tanesiydi. Dört tane vardı zaten. E, diğerleri tuple, set ve e, dictionary'di. Yine bunları da sadece liste değil, diğer koleksiyonları da extend metoduyla ne yapabiliriz? Birbirine ekleyebiliriz, birleştirebiliriz.
Burada da bu örnek verilmiş. This list, ikincisi de this tuple. This list, bu kiwi ve orange'ı bu listenin sonuna ne yapıyoruz? Ekliyoruz. Oluşan listemiz apple, banana, cherry, kiwi ve orange olacak. Bakın bu şekilde yeni listemiz oluşmuş oldu. Güncellenmiş oldu daha doğrusu. Bu ilk this listimiz. Evet, nasıl değişiklik yapıldığını, nasıl eklendiğini gördük. Şimdi de e, liste elemanları nasıl çıkartılır? Değil mi? Elemanları nasıl e, çıkartırız listeden, onu göreceğiz. Burada da remove fonksiyonunu, yani metodunu kullanıyoruz. Bakın remove metodu var. Yine örnek this list diye üç elemanlı bir listemiz var. Buradan biz banana isimli banana elemanını çıkartmak istiyorsak ne yapıyoruz? Listemizin adını yazdıktan sonra, yani this list nokta remove diyoruz. Fonksiyonu, metodu yazıp parantez içinde hangisini çıkartma, elemanı çıkartmak istiyorsak buraya yazıyoruz. Sonra da bunu yazdırdığımızda yeni listemiz Apple ve Cherry'den oluşan iki elemanlı olacak bakın. Çünkü bananayı çıkarttık. Yine kullanabileceğimiz diğer bir metot pop metodu. Burada da hangi elemanı çıkartacağımızı indeks numarasıyla veriyoruz. Birincisinde indeks, indeksteki adıyla veriyorduk. Burada pop'ta ise indeks numarasını veriyoruz. Yani indeks sıfır, bir, yani bananayı çıkartmış oluyoruz. This list nokta pop parantez içinde indeks numarası bir yazıyoruz. Bunu da güncellediğimizde, yani yazdırdığımızda apple ve cherry olarak bakın görüyoruz. Eğer pop, pop metodunun içine indeks numarası vermez isek arkadaşlar, default olarak ne yapacaktır? Listenin sonuncu elemanını çıkartacaktır. Mesela burada örnek this list nokta pop dedik. Hiçbir şey belirtilmemişse spesifik olarak indeks numarası, o zaman sonuncusu cherry olduğu için bunu çıkartacak. Yeni listemiz apple banana. Bakın apple ve banana olacak. Yine diğer bir e, yöntem ise del keyword, yani anahtar sözcüğünü kullanarak da biz ne yapabiliyoruz? E, listeden listenin elemanlarını, spesifik elemanlarını silebiliyoruz. Örnek yine bir tane this list üç elemanlı listemiz burada.
Del anahtar kelimesini yazdıktan sonra boşluk, listemizin adı this list, sonra da köşeli parantez içinde indeks numarasını yazıyoruz. sıfır. sıfır apple olduğu için ne yapacak? Bunu silecek ve yeni yazdırdığımızda, listemiz tekrar yazdırdığımızda banana ve cherry. Bakın, banana ve cherry'den oluşacak yeni listemiz. Aynı şekilde bu del ki e, anahtar kelimesiyle, sözcüğüyle tüm listeyi de silebiliyoruz. Örnek, burada yine bir this listimiz var. üç elemanlı. Eğer burada del boşluk listemizin adını yazar isek ne olacaktır? Listemiz olduğu gibi silinecektir. Yok olacaktır. Yalnız bunu dikkat edin. Böyle bir şey yapmayın. Diğer bir yöntem ise clear fonksiyonu ya da metodu. Bakın, clear. Burada listenin listeyi tamamen silmiyor. Üstteki gibi değil. Sadece listenin içindekileri temizliyor. Liste kalıyor yine. Örnek this list Apple, Banana, Cherry diye üç elemanlı bir listemiz var. This list nokta clear yazdığımızda <clears throat> gördüğünüz gibi burada listemizi tekrar yazdırdığımızda içi boş olarak çıkacak. Bakın, listemiz yine duruyor. Silinmedi ama içi boş. Yani içindeki elemanları silmiş olduk. Şuradakinden farklı. Burada tamamen listeyi siliyor. Evet. Dersimiz şimdi burada e, listeyi konumuzu işledik. E, burada bitirelim. Bir sonraki dersimizde loop yani döngüleri işleyeceğiz. O konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.